Plüton'un ötesindeki sessiz, uçsuz, bucaksız uzayda bir şey hareket ediyor. Yıldızlar arası karanlıktan küçük bir ışık noktası içe doğru ilerliyor. Belli ki buradan değil. Astronomlar başka bir yıldız sisteminden bir ziyaretçimiz olduğunu fark ettiler. Gizemli Oumuamua 2017'de dünyayı şaşkına çevirdiğinden beri keşfedilen üçüncü ziyaretçi. 2025 ortasında Şili'deki bir teleskop bu gizemli nesneyi alışılmadık bir yörüngede hareket ederken tespit etti. İlk başta gökyüzünü olağan dışı her şeyi tarayan asteroid karasal çarpışma son uyarı sistemi, kısaca ATLAS tarafından sadece zayıf bir sinyal olarak algılandı. Bu keşif heyecan ve kafa karışıklığı dalgasına neden oldu. Bir kuyruklu yıldız mıydı, bir asteroid miydi ve neden yörüngesi bu kadar garip görünüyordu? Nesne ilk olarak 1 Temmuz 2025'te Şili'nin Rio Herado kentindeki Atlas Survey Teleskop tarafından tespit edildi. Başlangıçta gizemli A11PL3Z adı verilen nesne, yörüngesi güneş sistemimizdeki bilinen hiçbir yörüngeyle uyuşmadığı için hızla dikkat çekti. Ertesi gün Uluslararası Astronomi Birliği birçok kişinin şüphesini doğruladı. Bu, şimdiye kadar bulunan üçüncü yıldızlar arası nesneydi. Nesneye resmi olarak 3I Atlas adı verildi. Burada Ay yıldızlar arası anlamına geliyor. Düşünün, başka bir yıldızdan gelen bir kaya ve buz parçası şimdi kozmik komşuluğumuzdan geçiyor. Astronomlar için bu bir eureka anıydı. Diğer herkes için ise rahatsız edici bir soru ortaya çıktı. Bu yabancı kuyruklu yıldızdan endişelenmeli miyiz? Güven verici cevap hayır. Korkacak bir şey yok. Bilim adamları 3I Atlas'ın dünyaya doğrudan bir tehdit oluşturmadığını başından beri belirlediler. Yörüngesi onu güvenli bir mesafede tutacak. En yakın noktasında bizden 150 milyon milden fazla, yaklaşık 1,6 astronomik birim veya dünyadan güneşe olan mesafenin 1,6 katı uzaklıkta olacak. Aslında bu ziyaretçi Mars'ın yörüngesinden bile daha yakın gelmeyecek. Yani çarpışma riski yok. Sadece bilgi edinmek için nadir bir fırsat var. Atlas projesinin arkasındaki bilim adamlarından Larry Deno, bu nesne hakkında çok fazla şey bilmediğimizi itiraf etti. Uzmanlar için bilmediğimizi söylemek hem alçak gönüllülük hem de heyecan vericidir. Çünkü bu gerçekten yeni bir şeyin keşfedildiği anlamına gelir. Bildiklerimiz şunlar. 3I Atlas, 12 metre genişliğinde devasa bir kozmik buzdağıdır. İlk kez görüldüğünde Güneş'ten yaklaşık 4,5 astronomik birim uzaklıktaydı. Yani Dünya'dan 4,5 kat daha uzaktaydı. Ve şimdi saniyede yaklaşık 40 metre gibi inanılmaz bir hızla ilerliyor. Bu Güneş'e göre saatte 140 bin milin üzerinde bir hız. Bizim sistemimizde bu kadar hızlı hareket eden bilinen hiçbir kuyruklu yıldız yok. Dolayısıyla bu nesnenin çok uzaklardan fırlatıldığı açık. Küçük gezegen merkezinin resmi bildirisi özel bir şeyle karşı karşıya olduğumuzu açıkça ortaya koydu.
Marjinal bir kuyruk ve 3 saniyelik kısa bir kuyruk ile geçici kuyruklu yıldız aktivitesi bildirdiler. Başka bir deyişle 3I/ATLAS sadece ölü bir kaya değil, güneş ısısından uyanmış bir kuyruklu yıldız gibi şimdiden yaşam belirtileri gösteriyor. Kuyruklu yıldızın çekirdeğini çevreleyen gaz ve tozdan oluşan bulanık bir hale ve hatta küçük bir toz kuyruğu var. Sublimasyona başlıyor, yani donmuş gazları ısınarak doğrudan buhara dönüşüyor ve arkasında parlak bir kuyruk ve parçacık izi oluşturuyor. Tüm bu gözlemler 3I/ATLAS hala çok uzak ve 18. büyüklükte büyük bir teleskop olmadan görülemeyecek kadar sönükken yapıldı. Yine de onu fark etmiş olmamız astronominin ne kadar ilerlediğini gösteriyor. Bu, küresel bir işbirliği gerektirdi. ATLAS nesneyi işaretledikten sonra Hawaii ve Avustralya'daki teleskoplar da onu izlemek ve yolunu haritalamak için bu çalışmaya katıldı. Amatör astronomlar eski görüntüleri araştırdılar ve 2025 yılının Haziran ortasındaki verilerde gizlenmiş nesnenin keşfedilmesinden önceki fotoğraflarını buldular. Bu erken gözlemler nesnenin yörüngesini daha kesin hale getirmeye ve yıldızlar arası kökenini doğrulamaya yardımcı oldu. Böylece 2025 yılının Temmuz ayında karar verildi. İnsan gözüyle görülen 3. yıldızlar arası kuyruklu yıldız yaklaşıyordu. Doğal olarak bir sonraki soru bu kozmik gezginin diğerlerine kıyasla nasıl olduğu idi. 3I/ATLAS'ın ne kadar sıra dışı olduğunu anlamak için iki öncülüğünü hatırlayalım. İlki 2017'nin sonlarında keşfedildi ve Hawaii dilinde uzaktan gelen keşifçi veya haberci anlamına gelen ʻOumuamua adı verildi. 2019'da keşfedilen ikincisi, onu bulan amatör astronomun adını taşıyan Iti Borisov'du. İkisi birbirinden çok farklıydı ve 3I/ATLAS bu hikayeye yeni bir boyut ekledi. ʻOumuamua gerçek bir gizemdi. Tipik bir kuyruklu yıldız gibi görünür bir kuyruk veya kuyruklu yıldız bulutu olmayan, yaklaşık 100 metre uzunluğunda, garip şekilli, puro benzeri küçük bir nesneydi. Uzaklaşırken yerçekiminin öngördüğü yörüngeden saparak yerçekimi dışı hafif bir ivme bile gösterdi. Bu, gaz akışı veya daha da egzotik bir şeyden kaynaklanmış olabilir. Garip davranışı çılgın spekülasyonlara yol açtı. Ancak çoğu bilim insanı doğal açıklamalara, belki de Plüton gibi buzlu bir dünyadan gelen bir parçaya yöneldi. Her halükarda ʻOumuamua bize cevaplardan çok sorular bıraktı. Borisov ise daha tanıdıktı. Borisov 2019'da geldiğinde Güneş sistemimizdeki normal bir kuyruklu yıldız gibi görünüyordu ve davranıyordu. Parlak bir gaz kuyruğu ve kuyruğu vardı ve spektroskopi yöntemi kullanılarak analiz edilen bileşimi, su buharı ve karbon bazlı moleküller içeren bilinen kuyruklu yıldızlara benziyordu.
Hiperbolik bağlanmamış yörüngesi olmasaydı, Boris'in yerli bir kuyruklu yıldız olduğu düşünülebilirdi. Şimdi 3I/ATLAS var. Ve asıl soru, bu yeni misafir hangisine benziyor? İlk işaretler, Atlas'ın Oumuamua'dan çok Borisov'a benzediğini gösteriyor. Soluk ve hızlı hareket ediyor, ancak buzun varlığını ve buharlaşmasını gösteren tipik bir bulanık komeye sahip. Bu, yoğun bir kaya değil, büyük olasılıkla buzlu bir kuyruklu yıldız benzeri cisim olduğunu gösteriyor. Şu ana kadar herhangi bir garip davranış göstermediğini belirtmek önemlidir. Kısacası, şu anda uzaylı uzay aracı belirtisi yok, sadece başka bir yıldızdan gelen çok ilginç bir kuyruklu yıldız var. Ancak bu nesnenin oldukça belirgin bir özelliği var, o da boyutu. Yeni nesne, Mua ve Borisov'un toplamından daha büyük görünüyor. Keşfedildiği andaki parlaklığına dayanarak, astronomlar onun çapının yaklaşık 9 ila 12 metre arasında olabileceğini tahmin ediyorlar. Bu, genişliği yaklaşık 6 ila 1,2 mil olan Borisov'dan önemli ölçüde daha büyük ve minik Oumuamua'dan çok daha büyük. Bu tahmin doğruysa Atlas çok daha fazla kütleye sahip olabilir ve gaz salınımı sırasında gözlemlenebilecek daha zengin bir malzeme kaynağı sunabilir. Bir başka fark, yörüngesinin eğimi ve hareket yönüdür. Oumuamua, Güneş sisteminin düzleminden, kabaca Vega yıldızının yönünden geldi. Borisov ise Cassiopeia yönündeki gökyüzünün tamamen farklı bir bölümünden geldi. Yeni gelen nesne, kabaca galaktik merkez bölgesinin yönünden, yay takım yıldızından geliyor gibi görünüyor. Galaktik terimlerle nesneyi izleyen fizikçi Marshall Eubanks, Atlas'ın muhtemelen Samanyolu galaksisinin ince diskinden kaynaklandığını belirtiyor. İnce disk, Güneş dahil çoğu yıldızın galaktik merkezin etrafında döndüğü düz bir düzlemdir. Bu, nesnenin Samanyolu'nun geniş diskinin içindeki bir yıldızın etrafında oluşmuş olabileceğini düşündürür. Tabii ki bu yıldızın tam olarak nerede olduğunu bilmiyoruz. Bunu belirlemek için kuyruklu yıldızın yolunu geriye doğru izlememiz ve milyonlarca yıllık galaktik sürüklenmeyi hesaba katmamız gerekir ki bu mevcut verilerle pratik olarak imkansızdır. Ancak muhtemelen iç galaksiden geldiği gerçeği yerel kuyruklu yıldızlarda gördüğümüzle benzer malzemeden oluşmuş olabileceğini zaten ima etmektedir. Tüm bu yıldızlar arası ziyaretçilerin birbirlerinden ne kadar farklı olurlarsa olsunlar ortak bir özelliği olduğunu belirtmek önemlidir. Güneşe bağlı değildirler. Her biri açık uçlu hiperbolik bir yörüngede seyahat eder, yani gelirler, güneşin etrafında bir tur atarlar ve sonra yıldızlar arası uzaya geri dönerler, bir daha asla geri dönmezler. Atlas'ın yerel olmadığını bize söyleyen tam da bu hiperbolik yörüngeydi. Hesaplamalar hemen yaklaşık 6 olan bir yörünge eksantrikliği gösterdi. Bu değer bağlı yörüngelerin sınırını belirleyen bir değerden çok daha büyüktü. Bu, nesnenin yıldızımıza bağlı olmadığını ve güneş sisteminin ötesinden geldiğini gösterir. Yine de bu nesnenin buraya gelmeden önce nasıl bir hikaye yaşadığını merak etmemek elde değil.
Belki de bir zamanlar uzak bir yıldızın yörüngesinde dönen Halley kuyruklu yıldızının bizim güneşimizin yörüngesinde döndüğü gibi güneşinin etrafında huzurla dönen bir kuyruklu yıldızdı. Belki de o yabancı sistemdeki dev bir gezegenle yakın bir karşılaşma onu yörüngesinden çıkardı ve onu yıldızlar arası boşluğa fırlattı. Yüzyıllar boyunca yıldızlar arasındaki karanlıkta sürüklendi. Ta ki şans onu güneşimizin yoluna getirene kadar. Hikayenin tamamını asla bilemeyebiliriz. Ancak üçüncü yıldızlar arası nesne yaklaşırken onun doğası hakkında bulabildiğimiz her ipucunu topluyoruz. Şimdi 2025'in ortasında 3I Atlas yaklaşıyor ve dünyanın dört bir yanındaki astronomlar onu heyecanla izliyor. Yörüngesini ve mevcut durumunu daha ayrıntılı olarak inceleyelim. Nereye gittiği ve yolculuğu sırasında ne yaptığı hakkında ne biliyoruz? Atlas'ın yörüngesi, daha önce de söylediğimiz gibi oldukça hiperboliktir. Yani tek seferlik bir ziyaretçidir. Yıldızlar arası uzaydan geldi ve Güneş'i geçtikten sonra yıldızlar arası uzaya geri dönecektir. Hesaplamalara göre Güneş'e en yakın noktası olan perihelyona 2025 yılının Ekim ayı sonunda ulaşacak. Atlas için perihelion mesafesi Güneş'ten yaklaşık 1,4 astronomik birim veya yaklaşık 130 milyon mil uzaklıktadır. Pratik olarak bu Mars'ın yörüngesinin hemen içindedir. Ayrıca bu nesnenin yolunda Mars'a nispeten yakın geçeceği de dikkat çekicidir. Ekim ayında Mars'a 0,4 astronomik birim veya kırmızı gezegenden yaklaşık 37 milyon mil uzaklıkta olması bekleniyor. Çok yakın olmasa da Mars'ın yörüngesindeki uzay araçlarının onu gözlemleyebilmesi için yeterince yakın. Örneğin NASA'nın Mars keşif uydusu 3I Atlas geçerken bir görüntü yakalayabilir. Bilim adamları şu anda Mars'ta veya Mars yakınında bulunan kameraların bu olayı yakalayabileceğini araştırıyorlar. Daha önce de belirttiğimiz gibi bu kuyruklu yıldız son derece hızlı hareket ediyor. Güneşten uzak olsa bile Güneş'e göre hızı saniyede yaklaşık 37 metre idi ve yıldızımızın yerçekimi tarafından çekilerek içe doğru düşerken hızlanıyor. Perihelion'dan geçtiğinde saatte 150 bin milin üzerinde bir hızda hareket ediyor olması gerekiyor. Referans olarak bu hız dünyanın yörüngesinde hareket ettiği hızın yaklaşık iki katıdır. Güneşimizin etrafında döndükten sonra Atlas yerçekiminden tamamen kurtulmak için yeterli hıza ulaşmış olacak. Aslında Nisan 2026'da yörüngesine geri döndüğünde dünyaya göre hızı saniyede yaklaşık 55 metre olabilir, bu da onu rekor kıran bir doğal nesne yapar. Esasen Güneş sistemimizde şimdiye kadar gözlemlenen en hızlı nesnelerden birini izliyoruz. Üçüncü yıldızlar arası nesne, şimdiden aktif bir kuyruklu yıldız olarak sınıflandırılmıştır. Marjinal kuyruklu yıldız ve kısa kuyrukla ilgili ilk raporlar o zamandan beri doğrulanmıştır.
Kuyruklu yıldız, güneş sisteminin dış kısmında ilerlerken güneşin ısısı yüzeyindeki buzu buharlaştırmaya başlar. Bu süreç veya süblimasyon, gaz ve toz salarak çekirdeğin etrafında puslu bir kuyruklu yıldız oluşturur ve güneş rüzgarı ve güneş ışığı tarafından itilen, arkasında büyüyen bir kuyruk bırakır. 2025 ortası itibarıyla kuyruklu yıldız hala zayıftır. Kuyruklu yıldızın görünür parlaklığı yaklaşık 18. büyüklükte olup çıplak gözle görülmesi için çok zayıftır. Ancak büyük amatör teleskoplar onu yakalayabilmektedir. Hassas CCD kameralar ve uzun pozlama kullanan gözlemciler onu yıldızlar arasında hareket eden soluk bir leke olarak yakalamaya başlamıştır. Her geçen hafta daha fazla buz buharlaşıp kuyruklu yıldız yaklaşırken kuyruklu yıldızın parlaklığı artmalıdır. 2025 yılının Ağustos veya Eylül aylarında 15. veya 16. büyüklüğe, hatta belki biraz daha parlak bir parlaklığa ulaşabileceği tahmin edilmektedir. Ancak bu da çıplak gözle görülmesi için hala çok zayıftır. Referans olarak çok karanlık bir gecede teleskop olmadan görülebilen en soluk yıldızlar yaklaşık 6. büyüklüktedir. Ancak 15. veya 16. büyüklükteki bir kuyruklu yıldız, teleskopları ve yüksek kaliteli kameraları olan birçok amatör astronom tarafından görülebilir. İngiliz Astronomi Derneği'nden Nick James, Atlas'ın önümüzdeki bir yıl boyunca amatör ekipmanlarla gözlemlenebileceğini belirtti. Yine de beklentilerimizi düşük tutmalıyız. Kuyruklu yıldızlar tahmin edilemez olmalarıyla ünlüdür. Astronomlar, 3I Atlas'ın başka bir yıldızın etrafında oluştuğu için parlaklık konusunda olağan kurallara uymayabileceğini tahmin ediyorlar. Yüzey kabuğu gaz salınımını sınırlarsa beklenenden daha dramatik bir şekilde parlayabilir veya tamamen sönük kalabilir. Peki, üçüncü yıldızlar arası nesne gerçekte neyden oluşuyor? Bu temel bir soru. Kuyruklu yıldızın komasının spektrumunu elde edebilirsek, ışığını kimyasal izleri tanımlamak için gökkuşağına bölebilirsek, bileşimini kendi sistemimizdeki kuyruklu yıldızların bileşimiyle karşılaştırabiliriz. Tvoi Borosol incelenirken astronomlar siyanür, diatomik karbon ve su buharı gibi tanıdık gazların yanı sıra büyük miktarda karbon monoksit buldular. Bu da onun daha soğuk bir yıldız sisteminden gelmiş olabileceğini düşündürdü. 3I Atlas'a gelince ilk işaretler puslu kuyruklu yıldızın gösterdiği gibi onun kaya değil, çoğunlukla buz olduğunu gösteriyor. Atlas güneşe yaklaştıkça daha yoğun bir şekilde ısınmasını ve süblimleşmesini bekliyoruz. Umuyoruz ki bu, belirli gazların varlığını tespit etmemizi sağlayacaktır. Teleskoplar su, karbon bazlı moleküller veya oksijen ve organik bileşikler gibi olağan dışı şeylerin işaretlerini arayabilir. Bu, başka bir yıldızınkilerinden alınan bir laboratuvar numunesi gibidir. Bulduğumuz veya bulamadığımız her şey, bu kuyruklu yıldızın güneşin çevresinde oluşan kuyruklu yıldızlara ne kadar benzediğini bize söylemelidir. Aynı bileşenleri içeriyor olabilir mi?
Atlas'ın kimyasal olarak bizim kuyruklu yıldızlarımıza benzediği ortaya çıkarsa, bu gezegenlerin ve muhtemelen yaşamın yapı taşlarının galakside ortak olduğunu gösterir. Farklıysa bu da kendi başına ilgi çekici olacaktır. Çok farklı bir kimyasal yapıya sahip bir ortamda oluşmuş olabilir. Peki tüm bu heyecan neden? Bilim adamları çoğu insanın göremeyeceği kadar parlak olmayan bir kuyruklu yıldız için neden bu kadar heyecanlı? 3I/ATLAS'ın önemi, başka bir yıldız sisteminden gelen ve kapımızın önünden geçen fiziksel bir örnek olmasıdır. Bunu tamamen ücretsiz olarak bizi ziyarete gelen yabancı bir dünyadan gelen bir parça enkaz olarak düşünün. İnsanlık tarihi boyunca sadece kendi güneş sistemimizden gelen örnekleri inceledik. Ay kayaları, Mars meteorları, kuyruklu yıldız tozu ve uzay görevlerinden elde edilen asteroid örnekleri. Ancak bunun gibi yıldızlar arası nesneler uzay aracı göndermeye gerek kalmadan diğer yıldızların kimyasını ve koşullarını inceleme fırsatı sunuyor. Mevcut teknolojimizle bu yolculuk on binlerce yıl sürerdi. Atlas, uzaklardan gelen bir elçi ve gezegenlerin yapı taşları, hatta evrenin uzak köşelerindeki yaşam hakkında hayati bilgiler taşıyor olabilir. Bu nesneler, oluşumlarının nasıl ve nerede gerçekleştiğini ortaya çıkaran ipuçları, belki farklı izotop oranları, nadir moleküller veya diğer özellikler içerebilir. Ayrıca basit bir merak ve temel bilim meselesi de var. Her yıldızlar arası nesne benzersizdir. Daha önce sadece iki vaka olduğu için yıldızların ötesinden gelen her yeni ziyaretçi anlayışımızı önemli ölçüde geliştirebilir. Üçüncü yıldızlar arası nesne bir istisna mı yoksa bir kalıbın parçası mı? Bileşimi Borisov'a çok benziyorsa birçok yıldız sisteminin bizimki gibi kuyruklu yıldızlar ürettiğinden şüphelenmeye başlayabiliriz. Eğer çok farklıysa bu daha egzotik bir kökeni işaret edebilir. Üç örnekle bu yıldızlar arası gezginlerin gerçekte ne kadar yaygın olduğunu tahmin etmeye başlayabiliriz. Bazı bilim adamları herhangi bir zamanda binlerce böyle nesnenin güneş sisteminden geçebileceğine inanıyor. Çoğu tespit edilemeyecek kadar zayıf. Teleskoplarımız geliştikçe bunları düzenli olarak tespit etmeye başlayabiliriz. Esasen yeni bir keşif çağına giriyoruz. Şili'deki Vera C. Rubin gözlemevi bu yıl faaliyetlerine başladı bile. Uzay ve zaman üzerine yaptığı geleneksel araştırma her gece gökyüzünü muazzam bir hassasiyetle tarayacak. Uzmanlar Rubin'in önümüzdeki 10 yıl içinde birkaç yeni yıldızlar arası nesne keşfedebileceğini tahmin ediyor. Bu, Atlas'ın yakın gelecekte karşılaşacağımız yıldızlardan gelen birçok ziyaretçinin ilki olabileceği anlamına geliyor. Üçü bir arada Atlas'ın gelecek için hazırlık niteliğinde pratik bir uygulaması da var. NASA ve ESA gibi kurumlar bu nesnelere sadece saf bilim için değil, aynı zamanda oluşturdukları potansiyel tehdit nedeniyle de ilgi duyuyor. Bu nesneler hızlı hareket eder ve genellikle önceden uyarı vermeden tespit edilir. Ya bir gün bir yıldızlar arası nesne dünya ile çarpışma rotasına girerse, bunun bir tehdit mi yoksa fırsat mı olduğunu belirlemek için davranışını ve bileşimini anlamak isteriz.
Dahası, bu tür nesneleri ziyaret etmek veya durdurmak için misyonlar tasarlanıyor. Bunun bir örneği, 2029'da fırlatılması planlanan ESA'nın kuyruklu yıldız durdurucusu. Bu uzay aracı, uzayda uygun bir hedef, muhtemelen el değmemiş bir Oort bulutu kuyruklu yıldızı veya kim bilir, belki de başka bir yıldızlar arası ziyaretçiyi bekleyecek ve sonra onunla buluşmak için yarışacak. Buradaki fikir, beklenmedik bir ziyaretçinin ortaya çıkması durumunda telaşlanıp sıfırdan başlamak zorunda kalmamak için hazırda beklemektir. Şu anda elimizde bir sonda olsaydı, bu üçüncü yıldızlar arası nesnenin yanından uçarak onun toz ve gazlarını doğrudan örnekleyerek neler öğrenebileceğimizi bir düşünün. Gelecekteki teknolojiler tam da bunu yapmamızı sağlayabilir. 3I Atlas'a gelince, şu anda bir uzay aracının onu ziyaret etmesi için herhangi bir plan yoktur. Bu nesne en yakın yaklaşımından sadece birkaç ay önce keşfedildi. Yakalamak için çok geç. Geldiği gibi hızla kaybolacak. Ancak şu anda öğrendiğimiz dersler gelecekteki görevlerin geliştirilmesi için paha biçilmez olacak. Belki de bir sonraki yıldızlar arası ziyaretçi Perihelion'dan yıllar önce tespit edilecek ve bize randevuyu hazırlamak için zaman verecektir. Bilim adamlarının da belirttiği gibi en hızlı roketlerimiz bile en yakın yıldızlara ulaşmak için on binlerce yıl sürecektir. Böyle bir nesne hepimize bir parça getiriyor. Bu, kaçırmamamız gereken bir fırsat. Peki, 3I Atlas için paniğe kapılmalı mıyız? Hayır. Aksine ona hayranlık duymalıyız. Bu, uzayın kapalı bir sistem olmadığını hatırlatıyor. Madde ve belki de yaşamın tohumları yıldızdan yıldıza seyahat edebilir. Şu anda dünyanın dört bir yanındaki astronomlar teleskoplarını üçüncü yıldızlar arası nesneye çeviriyor. Hem profesyonel gözlemevleri hem de deneyimli amatörler açık gecelerde görüntüleri çekiyorlar. Parlaklığını ölçüyorlar, kuyruğunun uzamasını izliyorlar ve her yeni gözlemle yörüngesini daha da netleştiriyorlar. Eylül 2025'e kadar kuyruklu yıldız dünyanın gece tarafından gözlemlenmek için uygun bir konumda olacak. Bundan sonra Ekim ayı civarında bizim açımızdan güneşe çok yakın görünecek ve güneşin parlaklığı nedeniyle geçici olarak gözlemlenemez hale gelecek. Ekim sonunda güneşe en yakın noktası olan perihelyona ulaştığında dünyanın bakış açısından güneşle neredeyse aynı hizada olacak ve gün ışığında etkili bir şekilde gizlenecektir. Ancak 2025 yılının Aralık ayı başlarında 3I Atlas sistemden uzaklaşmaya başladığında gökyüzümüzde yeniden görünecektir. Uzayın karanlığında sonsuza dek kaybolmadan önce onu gözlemlemek için kısa bir fırsatımız daha olacak. Bilim insanları böyle bir fırsatın bir daha karşımıza çıkmasının 10 yıllar veya daha uzun bir süre alabileceğini biliyorlar. Başka bir yıldız sisteminden gelen ziyaretçi yakında ortadan kaybolacak. Ancak öğrendiğimiz şeyler sonsuza dek bizimle kalacak ve gezginlerle dolu evrende yerimizi anlamamıza bir adım daha yaklaşmamızı sağlayacak.